Ali abinin değirmenindeyiz. Türkiye'deki son kalan birkaç değirmenden birisi. Şu anda mısır unu, mısır unu yapılıyor. Kıpkırmızı mısır unu. Değirmenin şu anda iki gözü var. Sanıyorum daha önce üç gözlüydü. Şöyle biraz arkadan bakalım. Evet. Burada değirmenin pehlivanı. Bu taşları kaldırmak için. Köpek böyle özgürce istediği yerde geziyor. Evet. Evet. Ali abi değirmenin başında şimdi. Bir ayar yaptı.
Ağabey, bana güzel bir un veriyorsun. Şey, mısır iyisi en eski mısır hangisi?
Evet. Herkes mısır alma derdinde. Mısır unu alma derdinde. Benim de almam lazım tabii ki.
Ama Hacı dayı, ben kuymak severim.
Evet. Bakalım mısır kaldı mı? Evet, çok az kaldı. Görünmüyor şimdi. Az kaldı. Son.
Şurada. Son değirmenlerden birisi suyla çalışıyor. Şimdi burada toplanıyor. Şöyle. Böyle. Bir bakalım su nereden geliyor? Su işte burada savak göreceğiz şimdi. Şöyle. Eskiden bu borular tabii böyle olmuyordu. Şimdi plastikten. Değirmen burada. Bir bakalım su nereden geliyor? Şu merdivenlerden çıkıyorum. İşte su buradan geliyor. Buradan şöyle savağa giriyor ve en sonunda borudan aşağıya doğru çok hızlı bir şekilde düşüp taşın altındaki çarklara hızlı bir şekilde vurmasıyla birlikte çarklar dönüyor ve değirmen çalışmaya başlıyor taşlar. İşte değirmenler çok güzeldir. Değirmenler içinden derelerin geçtiği evlerdir aslında. İşte içinden gördüğünüz gibi dere geçiyor. Taşı çevirdikten sonra böyle boşa çıkıyor su ve buradan tekrar tekrar dereye geri dökülüyor. Gördüğünüz gibi hiç su kaybı olmuyor. Herhangi bir enerji kaybı yok. Kendi enerjisini çünkü kendisi üretiyor. İşte son kalan Ali dayının, Ali abinin değirmeni, Türkiye'deki son kalan değirmenlerden birisi. Tıkır tıkır çalışıyor oluşu da ayrıca elbette ki çok önemli bir değer. Evet. Ali abi unu kontrol ediyor. Evet.
Eleyeyim onu diyorsun.
Değirmenlerin sesi de çok güzeldir. Bu binada uyuduğunuzu düşünün.
Ses yapmayın ama ben de video
Burada değirmencinin minik bir odası. Evet.
Böyle işte.